Onun bugün e, ikincisi var bir de. İkincisini okuyacağım. Yalnız hatırlatmak için onun iki, e, birincisinin iki kıtasını okuyayım.
Buyurun.
Çünkü birbirine bağlı. Daha sonra ikincisine geçeceğim. Şöyle başlıyordu ilk iki kıtası. Eski günlerimiz başkaydı kardeş. Binalar kerpiçti veyahut da taş. Güler yüz arama, hep çatıktı kaş. Fakirlik kapıya geldiği zaman. Kanı katır vardı bütün yollarda. Zorluk, güçlük vardı bütün yıllarda. Acının türküsü bütün dillerde. Yoksulluk bacayı sardığı zaman diye devam eden bir şiirdi. Şimdi onun ikincisi Dün ve Bugün iki. Ülkede ayrıca zulüm de vardı. Osmanlı Devleti çöktüğü zaman. Hukuksuzluk geldi, her yanı sardı. Zalimler ateşi yaktığı zaman. Allah'ın adını yasak ettiler. Cüz okuyanları tutsak ettiler. Memleketi allak bullak ettiler. Yönümüz batıya baktığı zaman. Camileri depo müze yaptılar. İnancın yolundan hepten saptılar. İslam'dan başka bir dine taptılar. Karanlık millete çöktüğü zaman. Cehalet yayıldı tek bir gecede. Batılın izi var harfte hecede. İhanet mührü var her tür acıda. Milletin boynunu büktüğü zaman. Çok canlar yakıldı devrim adına. Kapılar açıldı millet yadına. Kulaklar tıkandı halk feryadına. Milli şef ünvanı çıktığı zaman. Millet zulümlerden hiç de yılmadı. Olanlardan bugün eser kalmadı. Ama halk geçmişten ibret almadı. Gönüller huzura aktığı zaman. Zulüm devri gitti, rehavet geldi. Eski cihat ruhu bizden çekildi. Halbuki ödenen büyük bedeldi. Halk tümden gözyaşı döktüğü zaman. Herkes şimdi artık paraya esir. Rahatlık, gevşeklik oldu müessir. Millette var sanki büyük bir iksir. Gözlere bir perde çektiği zaman. Salih Sedat ders al her bir olaydan. Gayret et, çok çalış, vazgeç kolaydan. Bırak tembelliği, ayrılma saydan. Uygarlık şimşeği çaktığı zaman. Teşekkürler.